Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Filikalarımızın aylık ve haftalık kontrolleri var. Haftalık kontrollerini yapacağız. Ee, çalıştırmadan önce yapmamız gereken birkaç işlem var. Küçük, basit. İlk başta e, oturduğum yerde iki tane akü var. Şuradan falan tırnağı falan var. Buradan açılıyor. Şimdi e, ikisinden de beslenebiliyor. Şurada e, switchler falan var. Bir numara, iki numara falan olmak gerekiyor. Şurada bir, şurada iki, şurada off, burada da bot. Yani ikisini birlikte kullanabiliyoruz. Ben bunu botla ikisini bir de e, kullanacağım. Ondan sonra knobumu çekeceğim boşta çalıştırmak için. Daha sonra e, makinamızı dizellerdeki ilk başta ona çeviriyorum. Ondan sonra ileri yol veriyorum. Aynı motosikletteki hafif gaz verir çalışır çalışırken aynı şekilde sonra start konumunda araba kontağı gibi çalıştırıyoruz. Şu an çalıştı. Boşa alıyoruz. Knobumuzu çekiyoruz. İleri oturmadı. Knob oturmadı. Şimdi ileri yol ve tornistan. Haftalık testin bir kısmını halletmiş bulunmaktayız. Kalan testleri daha sonra halledeceğim.